Bloomberg H T ekranlarından bir kez daha merhaba. Gözde Atasoy ben ve Girişimcilik Dünyası programıyla bugün bir kez daha karşınızdayız ve benim en sevdiğim başlık kadın girişimciliğine, kadınların ekosistemdeki yerine dair konuşmak. Bugün de bu konuda benimle değerli fikirlerini ve projelerini paylaşmak üzere iki önemli konuğum var. Hemen onları ilk olarak tanıtmak istiyorum sizlere. Profilo Kıdemli Pazarlama Müdürü Sayın Ekin Sarfati bizlerle birlikte ve aynı zamanda da Habitat Derneği Proje Yöneticisi Sayın Tuğçe Yıldırım. Öncelikle ikiniz de hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
<laughs> Başlarken de söyledim, çok anlamlı, çok kıymetli kadının hem ekonomideki hem üretimdeki hem de girişimcilik ekosistemi özelinde konuşacak olursak oradaki oranını, o sayının fazlalığını sağlayabilmek ve bu anlamdaki projelerin hepsi de çok kıymetli. Sizden bugün detaylarını öğrenmek istediğimiz proje ise Kadın İşi Girişim. Ama öncesinde gelin projeyi detaylandırmadan şimdi Profilo markasıyla bu proje nasıl bir araya geldi oradan başlayalım. Çünkü siz zaten kadınların aslında aşina olduğu bir markasındasınız ama evin içinde daha aşina oldukları bir konumdayken e, şu an durumu başka bir yere taşımak gibi bir gayeniz var sanırım, değil mi Ekin Hanım?
<laughs> Evet. Aynen. Başka bir vizyonla ilerliyoruz. Markanın vizyonunu daha ileriye taşıyoruz aslında. Bugün baktığımızda kadın girişim oranları Türkiye'de her gün artıyor. Sayılar her gün artıyor. iki bin yirmi üç TÜİK verileri yaklaşık olarak bir milyon yüz yetmiş bin kadın girişimcinin şu anda Türkiye'de var olduğunu söylüyor. Hı hı. Biz bu oranla çok mutluyuz ama her geçen gün arttığı için mutluyuz. Çünkü toplam Türkiye'deki girişimcilere baktığımızda kadınların oranı yaklaşık yüzde yirmi iki. Biz kadınların oranları arttıkça ekonomiye daha fazla katkı sağladıklarını ve kendi ayaklarının üzerinde kurarak işlerini geliştirdiklerini görebiliyoruz. Profilo markası bir dayanıklı tüketim markası, bir beyaz eşya sektöründe var olan bir oyuncu. Ve bu zamana kadar aslında yarattığı teknolojilerle kadınların hayatlarını evde aslında yardımcı oluyor ve kolaylaştırıyor. Ana merkezinde kadın var ama hep bu zamana kadar evin içinde nasıl yardımcı olabilirim, onlara daha fazla alan nasıl tanıyabilirim üzerinde çalışmış bir marka. Biz son dönemde acaba kadının dışarıdaki hayatına biz Profilo olarak nasıl destek olabiliriz? Acaba onlara dışarıda daha fazla alan nasıl tanımlayabiliriz diye bir yola çıktık. Ve Kadın İşi Girişim Projesi için vizyonumuzla beraber Habitat'la yollarımız kesişti. <laughs> E, Habitat da aynı vizyonla farklı alanlarda, farklı faaliyetleri halihazırda gerçekleştiriyordu aslında. E, heyecanlıyız. Hı hı. Bu yıl bizim için çok önemli. Birazdan verileri de paylaşacağız. Çok güzel bir yola çıktık şu anda.
Çok heyecanla verileri bekliyorum.
Evet, <laughs> evet.
Çünkü hali hazırda ilk dataları almaya başladığınız bildiğimiz kadarıyla ama müsaadenizle bir Tuğçe Hanım'a dönmek istiyorum.
Aynen.
Burada Habitat Derneği'ne bir parantez açalım. Önce dilerseniz gelin, bildiğim kadarıyla dezavantajlı gruplarla çalışıyorsunuz ama siz de iyi ifade edeceksiniz elbette. Habitat Derneği hangi projeleri bugüne kadar hayata geçirdi? Onu kısaca alayım, sonrasında o yolların birleşme hikayesini bir de sizden dinleyeceğim.
Tabii ki. Yani Habitat Derneği aslında doksan beş, bin dokuz yüz doksan beş yılından beri E, faaliyette olan, Türkiye'nin her yerinde e, faaliyette olan e, ka- sürdürülebilir e, kalkınma hedefleri doğrultusunda e, sosyal etki odaklı projeler üreten bir e, sivil toplum kuruluşu. E, bu kapsamda da kadın girişimciliği çok önemsediğimiz bir alan. E, bu noktada da aynı vizyonu paylaştığımız aslında Profilo ile yollarımız kesişti ve iki yıllık e, bir projeye başladık bu yıl itibariyle.
Hı hı.
E, bu kapsamda biraz belki detaylarından bahsedebilirim projenin. E, projenin ilk yılında aslında kadın girişimcilere e, ve ya işte e, kadın girişimci adaylarına on sekiz yaş ve üzeri e, çeşitli eğitimler veriyoruz. Finansal eğitimler, dijital pazarlama eğitimleri, web, tas- e, web tabanlı tasarım eğitimleri gibi. Bu eğitimlerin ardından da aslında projenin ikinci yılında e, network'e çok önem veriyoruz. Ve bu noktada da sadece eğitim verip bırakmayıp e, akabinde bir e, network, bir ilham buluşmalarıyla alanında başarılı kadınlarla bir araya getirerek aslında onlara bir rol model sunuyoruz.
Hı hı.
E, bir diğer ayağı ise projenin e, hem mentörlük hem de iş geliştirme desteği veriyoruz.
Hı.
Bu noktada da e, yine kendi alanında e, çalışan mentörlerle buluşturup aslında işlerini daha sürdürülebilir nasıl yapabileceklerine dair e, bir fırsat sunuyoruz diyebilirim.
Aslında çok kısa vadeli bir başarı ya da öyle söylemeyeyim de bir girişimin <clears throat> sadece hayata geçmesi değil de amaç çok daha uzun vadeli ve sürdürülebilir bir başarı ortaya çıkarmak diye anlıyorum ben. Çünkü evet. Sonrasında da ortaya çıktıktan sonra bir finansman bulunduktan sonra desteğinizi de esirgemiyorsunuz. O noktada da eğitimler ve mentörlük devam ediyor diye anlıyorum. Biraz sizden çıktıları öğrenelim mi Ekin Hanım? Çünkü proje başladı bildiğim kadarıyla, iki yıllık bir proje.
Ee, proje başladı e, e, Gözde Hanım ve aslında çok güzel bir yere değindiniz. Bizim bu projedeki en önemli amacımız uzun vadede sürdürülebilir olmak. Çünkü ilk aşamalar, erken aşama kadın işi girişim projelerinde çok çok önemli. Yapılan verilere göre G E M iki bin yirmi iki verileri diyor ki eğer bu kadınlarımıza ilk aşamalarda destek olmazsak fikir üretme, iş modeli oluşturma, ürün, pazar payı kısımlarında bu işletmelerin yaklaşık yüzde yetmişi ilk iki yılın sonunda ne yazık ki sonlanıyor. Bizim buradaki amacımız sadece bu eğitimleri vermek değil, verdiğimiz özgüvenle, cesaretle beraber onların ayakta durmalarını sağlamak ve uzun vadeli onlara destek olmak. Ne yapıyoruz? Profilo geniş bir dağıtım ağına sahip bir marka.
Hı hı.
Onun için bütün bölgelere ulaşıyoruz. yedi bölgeye ulaştık şu anda.
Aa, o çok kıymetli.
Türkiye'nin her yerindeyiz. Sadece üç ay içerisinde yirmi dokuz ile ulaştık. üç yüz elliden fazla kadın girişimcimizle, kadın girişimci adayımızla buluştuk. Ve en önemlisi hali hazırda bu buluştuk kadınlarımızın yüzde elli altısının kendi işletmeleri başlamış durumda, girişimleri başlamış durumda.
Hmm.
Aslında bu bize gösteriyor ki kadınlarımızın bize ihtiyaçları var. Bizlerin onları destek olmak, onları farklı alanlarda, farklı yetkinliklerle destekleyerek bir sonraki aşamaları için hazır etmek gibi bir misyonumuz var. Ee, iki yıl boyunca onlara full destek olacağız. İki yılın sonunda seçtiğimiz yirmi tane jürimizle seçtiğimiz yirmi tane iş modelimizle beraber de o andaki ihtiyaç neyse Profilo markası olarak orada beyaz eşya da olabilir bu. Farklı o e, sektörün getirdiği bir ihtiyaç da olabilir. O konuda destekleyeceğiz kendilerini.
Hı hı. Başvuru süreciyle ilgili biraz bilgi aktaralım mı? Şimdi sizin misyonunuz bu. <laughs> Bizim gibi programların misyonu da o girişimci adaylarını sizlerle beraber yani buluşturabilmek, buna bir anlamda vesile olabilmek.
Aynen.
O yüzden on sekiz yaş üstü dediğinizi biraz önce Tuğçe Hanım
Kesinlikle.
Evet.
hatırlıyorum ama onun dışında yedi bölge dedi Ekin Hanım. Harika. Başka bir kriter var mıdır başvurabilmek için?
Ee, başka bir kriter yok.
Harika.
Kesinlikle ya girişimci adayı olmak isteyen herkese açık e, eğitimlerimiz. E, hem online hem de yüz yüze aslında yürüttüğümüz süreçler var.
Hı hı.
Bu yüzden de Türkiye'nin her yerinden başvuruları kabul edebiliyoruz.
Nasıl gidiyor ilgi peki Ekin Hanım? Onu sorayım. Bir de şey çok kıymetli bence. Orada e, Türkiye'nin her yerinden kadın girişimci adaylarıyla, girişimcilerle aslında bir araya geldiğiniz için hani en çok nerelerde zorlanıyorlar, neye ihtiyaç duyuyorlar? E, bunlarla ilgili muhtemelen sizin daha net bir çıktınız olabiliyor. Onları dinledikleriniz, dinlediğinizde şimdi mentörlük kısmı çok önemli. Daha önce onların geçtiği yollardan geçen birinin onlara e, bu geçecek <laughs> zaten bu zor bir yolculuk diyecek olması çok kıymetli. Evet. Ama e, en büyük hayatlarına dokunduğunuz yer neresi oluyor?
Kendilerinde bir özgüven sıkıntısı olabiliyor. Aslında fikir çok iyi bir fikir ama kendilerini yalnız hissediyorlar.
Hmm.
O yalnız hissettikleri noktada eğer biz onları yetkinliklerle, finansal okuryazarlık, dijital pazarlama, çünkü duyuramıyorlar. Eğer duyurabilseler ve tüketiciler ve aslında o konuyla ilgilenenler onlara ulaşsa, onlar büyük bir komünite olarak büyüyebilecekler. Kendilerini daha kalabalık ve daha iyi hissedecekler. Biz onlara yaptığımız duyurularla destek oluyoruz.
Hı hı.
Ya bayi ağlarımızla beraber diyoruz ki böyle bir kadın girişimcimiz var, böyle bir fırsat var. Nasıl değerlendirebiliriz? Dijitalleşmede ilham buluşmaları yedi farklı ilde yapıyoruz. Van'da da yapıyoruz ilham buluşmasını, Gaziantep'te de yapıyoruz, Ankara'da da yapıyoruz.
Harika.
Böylece hem birbirleriyle konuşuyorlar hem de dünya dijital bir dünya. Eskisi gibi kadın girişimcimiz sadece Hatay'da olduğunda Hatay'da kalmak zorunda değil. Bütün Türkiye'ye, hatta yurt dışına kendi ürünleriyle ulaşabilir. Biz onlara bu konularda nasıl destek olabiliriz? Onları nasıl yüceltebiliriz? Bu noktalara bakıyoruz ve bir bakıyoruz ki zaten onlar daha sonra kendi ayaklarının üzerinde Türkiye ekonomisine katkıda bulunarak bizlere faydalı olmaya ve bizlere öğretmeye başlıyorlar.
Bence en güzel çıktı o. Onlar büyüdükçe biz de Türkiye ekonomisi olarak hep beraber tüm kadınlar e, büyüyoruz.
Ay, inşallah ne güzel söylediniz. Sektör olarak bir e, seçici olduğunuz alan var mıdır? Şimdi hani e, Profilo'nun alanını göz önünde bulundurarak söylüyorum, çok pardon. <laughs> e, herhangi bir sektöre daha yakın olduğunuz ya da teknoloji odaklı olması gerekiyor girişimin gibi bir kuralınız var mıdır?
Herhangi bir e, kuralımız yok.
Her şey.
Bütün girişimci adayları e, katılabilirler eğitimlerimize ve sonraki sürece de dahil olabilirler.
Hı hı. Harika. İki yıllık bir proje değil mi?
Evet.
Toplamda da bin kadına galiba dokunmak amaçlanıyor.
Doğru.
Bin kadına ulaşmak, sonunda da yirmi tane kadınımıza birinci yılın sonunda biz diyoruz ki iş modelini bir tur ileriye taşımak ister misin?
Hı hı.
O zaman bir iş başvurusu çağrısı yapıyoruz ve bu çağrı sonucunda yirmi tane kadınımızı jürilerimizle seçiyoruz. Ve o seçilenlere özellikle ikinci yılda özel ek networking ve mentörlük eğitimleri veriyoruz.
Hmm. O artık işi geliştirme kısmı oluyor.
Aynen. İkinci geliştirmenin sonunda da aslında bu yirmi kadınımızın ikinci yılın sonunda kendi kendilerine bu iş modellerini hayata geçirdikleri, yeni işlerin olduğu alanları hayal ediyoruz. Böyle bir hedefimiz var.
Çok güzel. Peki e, Tuğçe Hanım, bir de eğitimlere de bir parantez açalım. Nasıl eğitimlerden bahsediyoruz? Şimdi o yirmiye geldiğimizde daha işi geliştirme odaklı ama başlarken sizin de biraz önce Ekin Hanım söylediğiniz gibi birazcık daha hani finansal okur yazarlık mıdır yahut daha böyle girişimciliğin ilk temeline dair eğitimler midir bunlar?
Bin.
Ya da her alan mıdır? Yani çünkü girişimci olduğunuz zaman kendi yolculuğumdan da biliyorum, herhangi bir alanı kendinize seçmeniz mümkün değil. Hukuk da bilmek zorundasınız günün sonunda, evet. Pazarlama da bilmek zorundasınız. Hiç ilgi alanınız olmasa bile finans da bilmek zorundasınız. O yüzden o eğitimin kapsamını biraz merak ediyorum.
Yani bizim gözlemlediğimiz kadarıyla e, ciddi bir girişimci kadınlarda ya da girişimci adayı kadınlarda finansal e, noktada bütçeleme, gelir gider noktalarında e, desteğe ihtiyaçları olduğunu e, fark ettik ve bu yüzden aslında bir finansal okuryazarlık e, eğitimimiz var.
Hmm.
E, fikirleri var ama bu fikrimi nasıl hayata geçireceğimi bilmiyorum diyen kadınlar için de aslında bir iş modeli oluşturma eğitimi var. İşlerini ya da şirketlerini nasıl daha sürdürülebilir hale getireceklerini anlattığımız bir eğitim. Bir de biliyorsunuz ki artık işleri çok dijitalleşen dünyanın içinde bir işinizi dijital ortamda pazarlama ihtiyacı söz konusu. Bu yüzden de aslında bir de dijital pazarlama eğitimimiz var. Bunun yanında bir vitrin oluşturmak, ürünlerini, hizmetlerini e, dijital platformlarda nasıl kullanacaklarına dair de aslında bir tasarım, web tabanlı bir tasarım eğitimi e, veriyoruz. E, dört başlıktaki bu eğitimlerimizde aslında temel seviyede e, bir eğitim e, programı sunuyoruz.
Çok bana e, Ekin Hanım gelişebilir, geliştirilebilir bir proje gibi de geldi Kadın İşi Girişim. Şimdi siz marka olarak e, bir yerden başlamışsınız ama sanki böyle devamı da gelecek gibi hissediyorum. Bu projeyi dönüştürmek gibi bir planınız bugünden var mıdır ya da ilerleyen dönemde sizce nasıl olabilir kapsamı?
Biz aslında bu yıl projemizi iki yıl olarak planladık ama iki yılda tabii ki aslında durdurmak istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu uzun vadede her geçen yıl iki yılda bir bin tane kadın girişimciye destek olduğumuz, belki yirmi sayılarını arttırdığımız, kadınların birbirini daha fazla desteklediği bir community halinde bu işi aslında büyütmek ve Profilo'nun kalbindeki o oh be iyi ki varsınız mottosunu kadınlarımız için konuşmaya, yaratmaya devam etmek istiyoruz.
Hı.
Çünkü gerçekten onlar iyi ki var. Biz de onların kendilerinin içindeki o cesareti ve gücü bulup onlara verdiğimiz yardımlarla bir e, dijital pazarlamadan bahsetti mesela Tuğçe. Biz şirketlerde dijital pazarlamada çok daha derin çalışmalara girebiliyoruz. Oradan e, kazandığımız bazı deneyimler var. Kadın girişimcilerimizle onları da paylaşmak istiyoruz. Farklı kanallarda nasıl satışlar yapabilirler? Farklı alanlarda nasıl büyütebilirler? Tüm bu mentörlüklerle beraber onların bir community olarak büyümesi gibi bir hayalimiz var. Şu anda sadece üç ayda üç yüz elli olunca ben bu bin sayısını geçeceğimizi
E, çok iyi bir rakam. <laughs> E, evet, iki yılın sonunda sanki binden daha farklı bir rakamla karşı karşıya kalacakmışız gibi.
ben e, sayıları geç, aynen sayıları geçeceğimizin e, inancındayız ve görüşündeyiz ama tabii ki zamanla biz de kendimizi tanıyarak büyüteceğiz.
Hı hı.
E, her girişim projesi bizleri de büyüten projeler aslında. Çünkü her projeyle beraber siz de öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Biz heyecanla yaklaşık bir buçuk iki yıl böyle bir proje yaradık Profilo'da. Biz kadınları evin dışında daha iyi alanlarda geliştirmek için nasıl bir proje yapmalıyız ki tüm Türkiye'ye, tüm dağıtım alanımıza ulaşabiliriz?
Hı.
Tüm çalışanlarımız nasıl bu projeye katılabilir? Neresinden bize destek atabilirler? Ee, onun için şu anda çok içimize sinen bir <laughs> projeyle karşı karşıyayız. Ee, umarım sonuçları da çok daha güzel olacak. Sahada da görüşürüz. Biz şimdi saha e, faaliyetleri düzenleyeceğiz.
Şirket. Onu soracaktım ben de.
Saha aktiviteleri düzenleyeceğiz.
Bu liderlik buluşmalarından ayrı bir şey mi?
Evet. E, liderlik buluşmaları e, ilham veren kadınların birbiriyle buluşması. Birbirlerinde yaşadıkları zorluklar var. Belki birinin yaşadığı zorluğu diğer kişi çözebilecek. Belki onun bulduğu farklı bir çözüm var. Hı hı. Bu alanlar. Saha ise bu işletmeleri, başlayan iş modellerini sahada hep beraber görmek, deneyimlemek, yerinde görerek onlara farklı nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Onu orada analiz etmek. Çünkü sevgili Habitat'ın da bu konuda çok büyük deneyimleri var. Çok farklı saha faaliyetleri yapmışlar.
Hı hı.
Hep beraber orada bir sinerji yaratıp biz buradaki bu işletmeler için daha fazla ne yapabiliriz? Belki biz oradayken başka kadınlarımıza ilham olacağız. Başka fikirleri olan e, girişimci kadınlarımız da projeye katılacak. Amaç hep destekleyerek büyümek aslında bunun üzerine kurulu.
Hı hı. O saha buluşmalarında e, bir nevi e, hedef kitlesiyle bir araya getirmek mi oluyor ortaya çıkan girişimi?
Kesinlikle hedef kitlesiyle basınla birleştirmek, Onlara basının önünde konuşma yapmaları fırsatlarını sağlamak, onların ağzından biz dinleyeceğiz projeleri, biz anlatmayacağız.
Ve muhtemelen de o kadınlar zaten başka kadınları tekrar bu projelerin içine çekecekler.
Evet ve sonra altı, yani podcastler planlıyoruz, farklı adetler olabilir, altılarla başlayalım dedik, YouTube'lar planlıyoruz.
Hı hı.
Bütün bunlar tüm Türkiye'ye yaymak ve onların sesini e, duyurmak üzerine kurulmuş bir proje aslında.
Ne güzel, çok keyifli. Ben de umarım o görüşmelerden, buluşmalardan birinde çağırmadınız ama ben hissettim.
Evet, bekliyoruz.
<laughs> Çağıracaksınız programdan sonra.
Aynen. <laughs>
<laughs> e, Tuğçe Hanım, birazcık da dernek özelinde konuşacak olursak şimdi e, önümüzdeki e, yıl bu zamana kadar da dediği gibi e, Ekin Hanım'ın sizin zaten bu alanda çok büyük bir tecrübeniz var. E, en çok hangi alanlar sizin uzmanlık alanlarınız oluyor? Daha çok kadına dair çalışmalar mı yapıyorsunuz?
Ee, yani aslında hayır, bütün hedef kitle üzerinde çalışıyoruz. Ee, bizim dört tane programımız var aslında. Dijital dönüşüm e, programı. Burada biraz daha e, dijital dönüşüm temelli eğitimler veriyoruz. Girişimcilik e, programımız var. Burada biraz daha e, genç girişimciliği çalışıyoruz. E, bunun yanında kapsayıcı ve sürdürülebilir büyüme e, programlarımız var. Yine bu projede aslında bu programın içinde yer alıyor.
Hı hı.
E, çok çeşitli hedef kitlelerde çok çeşitli e, projeler e, geliştiriyoruz. E, bu kapsamda diyebilirim.
Bu proje özelinde şunu sormak isterim Ekin Hanım. Çünkü çok programda da bizim üzerine sohbet ettiğimiz bir başlık bu. Katılımcılar daha çok böyle genç girişimci adayları mı oluyor? Ee, yoksa daha bizim e, kaliteli girişimci dediğimiz birazcık daha ilerleyen yaşlarda ve daha böyle e, ekip yönetme becerisi olan yahut belirli alanda iş tecrübesi olan kadınlar mı oluyor? Yoksa bunların hiçbiri değil, belki e, fikri olan bir ev kadını mı olabiliyor?
Ee, şu ana kadar aldığımız üç yüz elli başvurunun gerçekten çok kapsayıcı
Çok karışık aslında.
O da güzel.
oldu. Çünkü farklı illere, farklı coğrafyalara dağıldığınızda oradaki kadın profilleri, oradaki ihtiyaçlar, onların yarattığı fikirler de farklı oluyor. Artı gençler çok var.
Hı hı.
Gençler girişimci olmak istiyor ve kendi ürettikleri ürünleri, doğal ürünleri, organik ürünleri farklı pazarlarda satmak istiyorlar, büyütmek istiyorlar.
Hı hı.
Böyle bir girişimci profilimiz var. Ee, torunu olduktan sonra evinde <laughs> oturmaya başlayan ve torununa bir şeyler örerken aslında doğal şeyler ördüğü için bunları satabileceğini düşünen girişimci adaylarımız var. Finansal okuya, e, okur yazarlıkları yok, dijitalleşmeleri yok.
Kooperatifler.
Biz onlara destek oluyoruz.
Hı hı.
Kadın kooperatiflerimiz var. Kadın kooperatifleri halen bence bu Türkiye ülkemize çok kıymetli.
Hmm.
Türkiye ekonomisine katkıları çok büyük.
Doğru.
Bunun içinde organik ürünler üretenlerimiz var. Bir de bunlardan bağımsız İş hayatında çalışmış, finansal okuryazarlığı olan, dijital eğitimleri olan, mentörlük eğitimlerini zamanında kendini geliştirmiş e, olarak almış Yurt dışı pazarlarına ya da Türkiye ekonomisine açılmak isteyen girişimci eski beyaz yaka kadınlarımız var.
Hı hı. Çeşitli.
Ee, bütün hepsi kapsayıcı, farklı iller, farklı profiller. Biz de heyecanlanıyoruz onları gördükçe. Onlar da bize farklı fikirler veriyorlar aslında. Bilmediklerimizi biz de onlardan öğreniyoruz.
Harika, çok heyecan verici.
Biz de e, öğrenerek büyümek istiyoruz aslında. <laughs>
Peki şimdi sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Tuğçe Hanım önce size, sonra da Ekin Hanım size sormak isterim. E, genel fotoğrafa baktığınızda, çünkü siz girişimcilerle e, genç yaştaki, daha ileri yaştaki yahut farklı e, belki kadın veya erkek olarak cinsiyetlerdeki girişimcilerle de çalışıyorsunuz. Bir ekosistemin genel bir değerlendirmesini almak isterim sizden. Çünkü e, girişimcilerle e, muhatap olduğunuz için onların ihtiyaçlarını da e, ilk dinleyen aslında siz oluyorsunuz yahut en çok karşılaştıkları sorunları diyeyim. E, kadınlar girişimcilik konusunda nerede, öyle noktalayalım dilerseniz ve belki ileriye dair daha yüksek olması temennisiyle.
Tabii ki. Yani e, konuştuğumuz kadarıyla kadın girişimcilerin gerçekten ciddi bir e, desteğe ihtiyaçları var. Bu destekten e, kastım da biraz network olabilir.
Hı hı.
E, kendi yolunda giden e, diğer kadınlarla kesişmek e, olabilir. E, bu yüzden de aslında networking etkinliklerimiz, networking e, çok önemli. Bu noktada da e, aslında bunu sağlamak e, çok iyi diyebilirim bu projede de.
En büyük eksiklik o değil mi? Yani hani e, finansmana bile bir şekilde e, erişim sağlanabiliyor ama işin mentörlük ve eğitim ayağı çok kıymetli.
Evet.
Siz de zaten o noktada e, ön plana çıkıyorsunuz. Ekin Hanım, sizden de en son dilerseniz bir fotoğraf ama dilerseniz de bir dilek, bir e, niyetle noktalayabiliriz.
Biz inşallah birinci yılın sonunda burada hep beraber öncelikle kaç kişiye ulaştık, kaç kadın yeni girişimci adayımız var, kaç kişiye farklı eğitimler verdik onu konuşalım.
İnşallah.
Sahada buluşalım, sahada beraber farklı girişimleri görelim ve kadınlarımıza kendilerini özgüvenli hissetmelerini, onlara cesaret vererek kendi girişimlerini kurabileceklerini, kendi iş modelleriyle Türkiye ekonomisine ve kendilerine katkıda bulunabileceklerini hep beraber yayalım.
Çok teşekkür ederim. Ben de temenninize katılıyorum. Umarım projenin sonunda sizinle böyle bin dedik ama Gözde Hanım üç bin oldu o <laughs> diye bir program da yapma şansımız olur.
Evet.
Hakikaten çok kıymetli çünkü çok büyük bir potansiyelimiz var orada. E, ama çoğu zaman nereden başlayacağını bilemiyor, biliyor e, kadın girişimciler ya da girişimci adayları. O yüzden hem sizin gibi markalar hem sizin gibi sivil toplum kuruluşları bu noktada çok kıymetli. Biz de vesile olduğumuz için bu bilgileri aktarmaya çok mutluyum. Gerçekten ayaklarınıza sağlık. Eğer yoksa varsa son bir söylemek istediğiniz, buyurun tabii ki. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Biz de bize bu fırsatı sağladığınız için. Çünkü bu şekilde bence bugün yeni kadın girişimci adayları bizleri duydu. Ee, başvuruları bekliyoruz. Ee, büyümeye devam.
E, bu arada başvurunun nasıl yapılacağını da bence aktaralım son olarak.
Tabii.
En kolay size nasıl ulaşabilirler?
Ee, Habitat Derneği'nin web sitesinden, yine Profilo'nun web sitesinden ya da bizim sosyal medya hesaplarımızdan e, başvuru formunu doldurabilirler.
E, Kadın İşi Girişim midir sosyal medya
Evet.
Kadın İşi Girişim Habitat Derneği.
hesabı yoksa Habitat Derneği olarak mı?
Habitat Derneği ve Profilo ikisinde de kadın işi girişim yazdıkları an hemen başvuru yapabilirler. Heyecanla başvuruları bekliyoruz.
Harika. Bana da haber verin bu programdan sonra eğer gelen olursa.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha sizleri tanıtmak isterim. Habitat Derneği Proje Yöneticisi Sayın Tuğçe Yıldırım ve Profilo Kıdemli Pazarlama Müdürü Sayın Ekin Sarfati Girişimcilik Dünyası'nda bu hafta konuğumuzdu ve Kadın İşi Girişim Projesi'nin detaylarını aktardılar bize. Önümüzdeki hafta Salı günü yeniden buluşmak dileğiyle Bloomberg H T ekranlarında elbette. Hoşçakalın.